Milli takımımızdan gole atan oyuncu on altı numara Kadir Ataş.
Belçika milli takımında oyuncu değişikliği. Çıkan olan Courtois ve Oblak.
Başkanım merhaba.
Merhaba.
Gebze'de bir milli maç yapıldı. İlk defa oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, Gebze'de hakikaten yirmi bin kişilik bir stadımız var. Ankara'ya kadar bu stadın bir benzeri daha yok bu bölgede. Ve güzel bir saha. Bunun hakkı verilmeliydi bugüne kadar diye düşünüyorum. Bugün de ilk defa burada bir milli maç oldu. Belçika-Türkiye arasında. Güzel bir dostluk maçı oldu. Güvenlik tedbirleri de iyiydi. Hiç herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Kaymakamlarımız buradaydı, emniyet müdürlerimiz buradaydı. Güzel bir ilgi alaka vardı. Yani statın olduğundan daha fazlaydı. Gönül arzu eder ki bu sürekli arz ederse tabii ileriye dönük daha güzel statın dolma noktasında daha başarılı organizasyonlar yapabiliriz. Ama Gebze bir ilkle tanıştığı için ben hakikaten Gebze Belediye Başkanı olarak büyük bir keyif aldım, mutluluk duydum. Maçın son kısımlarına doğru yetişebildim, yoldaydım. Ama gayet güzel oldu. Güzel bir ilgi alaka vardı. Öğrenciler de buradaydı, gençler buradaydı. İnşallah.
Peki başkanım, bundan sonraki süreçte önümüzde bir maç var mı? Yine milli maç yoksa
Şu anda var. E, Federasyon Başkanı görüşme yapıyor. Yine bir milli maçın buraya alınmasıyla ilgili bir çalışmalarımız var. Ümit Milli Takım'ın yine alınabilir. Bundan sonraki artık burada önemli olan federasyonun gelip burada ilk organizasyonun görmesiydi. O yaşanmış oldu bugün. Bundan sonra da inşallah e, inşallah kalkacak.
Gebze layıkıyla altından kalktı diyebilirim.
Tabii Kocaeli büyüyor. Hakikaten Kocaeli'nin büyük ilçelerinden birisi Gebze. Güzel bir ahenk var. Kamu kurumlarıyla ilişkilerimizde, halkla vatandaş ilişkilerimizde. Niye olmasın yani bir gün Gebze'de bütün maçları yapılabilir yani. Ben teşekkür ederim.
Olması sebebi.